رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Dün gece teravih namazımızın ilkini kıldık. Bugün de oruçluyuz. Elhamdülillah. Bugün Ramazan'ın ilk programını gerçekleştireceğiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı bağışlanma ayıdır. Ramazan ayı istiğfar ayıdır. Ramazan ayı tevbe ayıdır. Ramazan ayı günahlarımızdan kurtulma ayıdır. Hatırlayacak olursanız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da oruç tutan insan, yine Ramazan'ı e, gecelerini ihya eden, ikame eden insanın, yine Kadir gecesini güzel bir şekilde geçiren insanın geçmiş günahlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem affedileceğini bize söyledi. Affedileceğini aleyhissalatu vesselam bize geçmiş günahlarını anlattı. Değerli kardeşlerim, bu ay bağışlanma, affedilme ayıdır. Günahlar o kadar insanın hayatında kötü yönde tesiri vardır ki Allah Celle Celaluhu şöyle söylüyor. Kella berrane ala kulubihim ma kan yeksibun. Hayır, onların söylediği gibi değil. Bilakis onların işledikleri günahlardan dolayı kalpleri pas tuttu ve hakkı anlamalarına engel oldu diyor Allah Azze ve Celle. İmam Tirmizi'nin süneninde geçen bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kul bir günah işler, işlediği günah sebebiyle kalbine bir tane siyah nokta konulur. Eğer kul tövbe eder, istiğfarda bulunursa kulun kalbindeki siyah nokta gidecek, ona bir tane beyaz nokta konulacak. Eğer kul günahta ısrar eder, günahta istikrar sağlarsa kulun kalbini siyah noktalar kaplayacak ve Allah Celle Celaluhu'nun da ayette söylediği üzere Kella berrane ala kulubihim ma kan yeksibun. Hayır, onların söyledikleri gibi değil, bilakis onların işledikleri günahlardan dolayı kalpleri pas tutmuştur. Ayetinden kastedilen budur dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz eğer hakkı anlayamıyorsak, eğer bizim maneviyatımızda bazı problemler varsa bunlar bizim günahlarımız sebebiyle, günahlarımız nedeniyledir. Ve bununla beraber yine maddi açıdan da biz bazı problemler yaşıyorsak yine bunun sebebi nedir? Yine bunun sebebi bizim günahlarımızdır. Bakın değerli kardeşlerim, selef alimlerinden bir alime bazı insanların geldiği rivayet ediliyor. Başka bir rivayette bu kişinin Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhin olduğu rivayet ediliyor. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe bir kişi fakirliğinden dolayı şikayette geldi.
Bir kişi gökten yağmur yağdırılmamasından ve tarlasındaki ekinlerin bitmemesinden dolayı şikayette geldi. Bir kişi de oğlunun, evladının olmayışından dolayı geldi. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhin de onların her birine maddi olan bu sıkıntılarına Hasan-ı Basri rahmetullahi, rahmetullahi aleyh tevbeyle, istiğfarla Rablerinden bağışlanma dilemeleriyle onlara nasihat etti. Değerli kardeşlerim, günahlar hem manevi hem de maddi olan Rabbimizden gelecek nimetlere karşı bir engeldir, bir settir. Bizim Rabbimizden, Celle Celaluhu'dan gelecek olan nimetlere karşı bu engeli kaldırmamız neyle mümkündür? Tevbeyle, istiğfarla, Rabbimizden bağışlanma talep etmekle mümkündür. O halde ne yapacağız? Rabbimizden bağışlanma dileyeceğiz. Dilimizi tevbeyle ıslatacağız. Dilimizi tevbeyle, istiğfarla yoracağız. Allah Azze ve Celle inşallah bol bol tövbe eden ve Allah'ın da tövbelerini kabul ettiği bizi kullarından eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.